Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde rampalar ve asansörleri işleyeceğiz. Çok fazla detaya inmeyeceğim. Çünkü bir inşaat mühendisinin karşısına çıkabilecek ender yapılardan bunlar. Asansör her binada oluyor fakat yine bir inşaat mühendisinin çok fazla detayını bilmesine gerek yok. Sadece çalışma prensibini bilmesi bunun yeterli. Önce rampalarla başlayalım. Rampalar bina, bahçe, arazi gibi yerlerde kazı sırasında veya normal şartlarda yaya olarak veya motorlu ya da motorsuz araçların belli bir yüksekliğe kolaylıkla ulaşmasını sağlayan elemanlardır. Eğimine göre sınıflandırılabilir. Az eğimli rampalar, orta eğimli rampalar ve çok eğimli rampalar. Örneğin burada az eğimli rampalar 1/10 oranında, yani 10 metrelik bir mesafede 1 metre yükselmesi durumu. Çok eğimli rampalarda ise 2,5 metrelik bir x eksenini boyunca 1 metre yükselmesi anlamına gelmektedir. Örneğin buradaki örnek bir çok eğimli rampaya örnek. Bu rampadan çıkış ve iniş oldukça zor. Hatta çok dikkatli geçilmesi lazım. Örneğin buradan bir motorlu taşıtın geçmesi çok zor. Bir insanın inmesi ve çıkması da gerçekten çok zor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada eğim açısı 6 derece ya da 1/10 eğimli olan rampalara az eğimli rampalar denir. Eğim açısı 6 derece ile 10 derece ya da 1/10 ile 1/6 arasında yapılan rampalara orta eğimli rampalar. Eğim açısı 10 derece ile 24 derecesi arasında yapılan ya da 1/6 ile 1/2,5 arasında yapılan rampalara ise çok eğimli rampalar denir. Bu çok eğimli rampalarda aralara dişler konulması emniyet açısından gerekli olabilmektedir. Burada rampalarla ilgili anlatacağım kısım bu kadar. Bunlarla ilgili birkaç tane örnek resim göstereyim size. Bu örnekte olduğu gibi çok eğimli bir rampa örneği az önce de göstermiştim. Bakın yine yanlış bir rampa örneği. Çünkü rampanın çıkış noktası motorlu taşıtların geçebilmesine veya tekerlekli sandalyenin girebilmesine pek müsait değil. Burada da bir ev girişinin rampasını görmektesiniz. Bu da düşük eğimli rampaya örnek. Peki asansörler. Asansörler arkadaşlar binada katlar arasında dikey sirkülasyonu sağlayan kabinlere asansör denir. Bunlar yukarıdan asmalı ve halatlı asansörler olabildiği gibi alttan itmeli hidrolikli asansörler de olabilir. Genelde evlerimizde kullanılan asansör tipi yukarıdan asmalı asansör tipidir. Bunların yukarıda halatları vardır ve bu halatlar yardımıyla kabinin yukarı çıkması sağlanabilir. Bir karşı ağırlık bulunur. Burada olduğu gibi bakın bir karşı ağırlık var. Bir makara sistemi kabinin aşağı yukarı hareket etmesi sağlanıyor. Bunların elemanlarını çok fazla bilmenize gerek yok. Sadece isimsel olarak bir genel kültür sahibi olmanızı istiyorum. Alttan itmelilerde genelde yer kaplamaması gereken yerlerde, örneğin ev içerisinde birinci katla ikinci kat birleşik olan dubleks dairelerde alt kattan üst kata fazla yer kaplamasını istemediğiniz bir asansör tipi olabilir. Alttan itmeli, sadece kaldığı yerde, çıktığı yerde kalan asansör tiplerini buna örnek olarak verebiliriz. Bunun dışında yük asansörleri ve özel asansörler var. Kitabınızda bunlar mevcut. Daha fazla bu konuya eğilmek isteyen varsa Köksal Hoca'nın kitabını açıp bakabilirsiniz. Ben çok fazla detaya inmeyeceğim. Bir sonraki ders çatılara geçeceğim. Çatı elemanlarını işleyeceğiz. Çatı elemanlarını işledikten sonra son derste çatının çizimi nasıl yapılır, çatı hesabı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bunun için de AutoCAD'den faydalanacağım. Yani sizin ders kapsamında AutoCAD'den faydalanmanıza gerek yok. Önümüzdeki dönem AutoCAD dersini gördüğümüzde de o kısmı kendiniz de yapabileceksiniz. Siz şu anda nasıl çizildiğini, kuralların neler olduğunu onları bilmeniz gerekiyor. Son iki dersimizde çatıları işleyip dönemi kapatacağız arkadaşlar. Önümüzdeki dersler görüşmek üzere. Hoşçakalın.